Bugün ofisteki arkadaşlarıma bu yönetmenin adının nasıl okunduğunu soruyorum.
Krzysztof Kieślowski.
E, Krizo... E, ay bir dakika bir daha. <laughs> Krzysztof Kieślowski. <laughs> Okuyamıyorum.
Krzysztof Kieślowski.
Chris, Krzysztof, Krzysztof, Krzysztof Kieślowski.
Szymanski İ diye okunuyor. O zaman İ değil. Bizde Szymanski var. Ama Szymanski'nin i'si Y. O da Polonyalı. Burada İ var. İ o zaman A diye okunuyor bence Polonyalılarda. Krzysztof Kieślowski.
Krzysztof Kieślowski.
Krzysztof Kieślowski.
Kri- Krzysztof Ş- Şilo Klowski. Krzysztof Klowski.
Krzysztof Kieślowski. Soyadı güzelmiş.
Krzysztof Kieślowski.
Bu ne ya? Bunu diyemiyorum ya. Kieślowski soyadını derim. İsmini söyleyemem.
Krzysztof Kieślowski.
Kieślowski konusunda eminim ama Krzysztof ya. Krzysztof Kieślowski.
Krzysztof Kieślowski.
Krzysztof, bir dakika ya. Krzysztof Kieślowski.
Krzysztof Kieślowski.
Krzysztof Kieślowski.
Krzysztof Kieślowski.
Krzysztof Kieślowski.
Krzysztof Kieślowski. Krzysztof Kieślowski.